Boru ürünlerin bu üç yüz metre. Fabrika diyor ki benim kırmızı kapak borum üç yüz metre iniyor diyor. Biliyor musun?
Abi biz sondaj marketin borusunu beş yüz metre indiriyorduk. Çatır diyordu ama kır, bazen kırılıyordu, bazen kırılmıyordu. Senin boru daha kaliteli diyorsun. üç yüz metreden sonra yamuk yapar diyorsun. Nasıl olacak?
Ahmet, Ahmet bir daha söyleyeyim sana bak. Bir daha söyleyeyim. Ben bu borunun bölge bayisiyim. Biliyor musun beni?
Tamam, dinliyorum abi.
Fabrika bu boruyu çıkarırken diyor ki benim borum üç yüz metre garanti diyor.
üç yüz metre, üç yüz metre da, ha, garanti o kadar ama derine indir, indir.
Garanti, garanti, garanti diyor. Dinliyor musun?
Dinliyorum abi.
Sen bu boruyu aldın, beş yüz indirdin.
Evet abicim.
Bir sıkıntı çıktı.
Ha, o zaman ben bir şey karışmam diyorsun.
Ben ne diyeyim fabrikaya o zaman şimdi? Beni sen altmış metrelik borunu aldın, beş metre sondajı indirmiş, boru patlamış desem. Fabrika sahibi ne cevap verir bana?
Abi ben boruyu indireceğim dedi kaymakam, boruyu indir, başka bir şey elleme. Ne kompresör yapacağım ne bir şey yapacağım. Öyle bir şey olmuyor. Ben marketin borusunu dört yüz metre indiriyordum. Senin boru diyorsun ki benim borum on numara. Diyorsun ki beş yüz metre indirsem sıkıntı çıkar. O nasıl olacak öyle?
Ahmet,
Buyur abicim.
ben yarın sabah, yarın saat öğle sendeyim. Biliyor musun?
Tamam abicim, ben bekliyorum bak, başım gözüm üstüne. Alışveriş bir yana, e, sen bir yana ama ben seninle tanışmak istiyorum. Telefonda bu kadar muhabbetimiz olmuş.
on ikide, yarın on ikide sendeyim yani olsa.
Baba bu kadar muhabbetimiz olmuş. Benim bir çayım kahvemi içmezsen ben sana gönül koyarım.
Sendeyim, bekle beni, orada bekle beni yarın.
Ben sana gönül koyarım. Ben yarın seni bekliyorum ha.
on ikide oradayım, bekle beni.
Tamam, mutlak geliyorsun değil mi abi? Allah Allah izin verirse, Allah izin verirse, Allah kaza bela vermezse benim oradasın.
Nasip ederse, Allah nasip ederse.
Ama şimdi bu boruyu yedi yüz metreye indireceğim ben.
Ahmet, Ahmet.
Buyur. Alo. <laughs>
Ahmet bak. Arabanın işte battı. La, senin araban var değil mi altında? Araban var mı? Altında araban var mı?
Abi kimle diyorsun?
Altında araban var mı araban?
Arabam var abi.
Ne arabası var sende?
Abi bende Nissan pick-up vardır. Pick-up Nissan. Ali biliyor. Özkan sondaj biliyor.
Pick-up var. Ona kilogram kaç ton atıyordun arabaya?
Abi ben ona taşı dişli. Öbür türlü istersen şey var bende büyük. O B M C kamyonetler var ya büyük.
He.
Çift teker onlardan ver.
Kaç ton atıyorsun ona arabaya?
Abi ona ben beş altı ton atıyorum.
on ton attın diyelim arabaya. Araba yolda arıza yaptı. Arabanın garantisi var. Servise git.